Gol!
3-2-1 bitirişi.
İşte bu!
Bu rapim iyi ve bitirici.
İşte bu, işte bu, işte bu!
Popüleriz gibi gibi.
King Kral!
Göremedin ki bi gibi gi.
İşte bu!
Yalan olur birikimin.
Yazdık gelsin. Yazdırdı.
Göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir. İyi gelir be bir iki mil. 3-2-1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici.
Batshuayi! Batshuayi!
Popüleriz gibi gibi. Göremedin ki bi gibi gi. Yalan olur birikimin. Göremez işini bir iki bin. Dedim hip hop iyi fikir. İyi gelir be bir iki mil.
Gol!
Benimki bitti sen oku. Çekime baby gel otur. İyice kavra bele vur. Benim işim bu ver onu. Koşarız ileri gele dur. Yakala treni peronu. Adamım adamı tanıdı, adamım ıdıdı hıdıdı fero bu. Bro merhaba sana bu müzik.
Gol!
Kaba saba sana der. Kapa sana deki sus motherfucker. Evimiz sapa sapa rapimiz akar akar.
Şaşırdım ama attı.